Evet. Evet arkadaşlar, 8. sınıf İnkılap Tarihi 1. ünite değerlendirme testiyle hepinize merhaba. Birinci soruyla başlayalım. Bugün 10-15 soru çözmeyi düşünüyorum bu kayıtta. Selanik'in yukarıda verilen özelliğinin 1, 2, 3 alanlarında hangisi ya da hangilerinin üzerinde doğrudan etkili olduğu söylenebilir. Selanik'te hem bir liman kenti hem de gelişmiş şehirlere bağlayan bir demiryolu vardı. Şehrin bu özelliği bir ticaret şehri olmasını sağlıyordu. Ayrıca bu yollar aracılığıyla şehri Avrupa'ya meydana gelen yeniliklerin ve olayları anlatıldığı dergi ve gazeteler kolaylıkla ulaşılabiliyordu. Arkadaşlar ekonomik var, liman şehri demiş. Liman görünce ekonomik, kültürel yenilikleri falan aldığı için bu kültürel de var. Ama askeriyle yani orduyla alakalı bir şey söylememiş. Burada dergi ve gazete de var. Bu da kültüre girer. Yani cevabımız 1 ve 2 B seçeneği. 2. Selanik'in yukarıda verilen özelliklerine bakılarak hangisi hakkında biri çıkarımda bulunamaz? Mustafa Kemal'in doğduğu yer olan Selanik şehrinde Türkler, Rumlar, Bulgarlar, Sırplar, Yahudiler ve Ermeniler uzun yıllar boyunca huzur ve güven içerisinde birlikte yaşamaktaydı. Ancak son dönemlerde tüm dünya Fransız ihtilali sonrası yayılan milliyetçi akımı giderek bu şehirlerde hakim oluyordu. Hangisinde bulunulamaz demiş. Zengin bir kültürel yapısına sahiptir. Arkadaşlar bu evet çok nüfusu var. Yani kültürü çok. Çok uluslu bir yapıya sahiptir. Evet. Gelişmiş bir ticaret şehridir. Arkadaşlar burada ticaretle alakalı bir şey söylememiş. Bağımsızlık isyanlarının çıkmasına müsait bir ortamdır. Evet arkadaşlar. Milliyetçilik akımının etkisiyle bağımsızlık isyanları çıkacak zaten. Üçüncü sorumuz. Selanik ile ilgili hangi numara ile başlayan cümlede Mustafa Kemal'e farklı yaşam tarzlarına karşı bakış açısı kazandırma ile ilgili bilgi verilmiştir? Selanik Osmanlı Devleti'nin Rumeli'deki en gelişmiş şehriydi. İşlek bir limanı ve Avrupa ile demiryolu bağlantısı olan şehir canlı bir ticaret ve sanayi kentiydi. Çeşitli din ve milliyetten oluşan nüfusuyla da renkli bir yapıya sahipti. Ege Denizi'ne açılan bir liman kentiydi. Arkadaşlar farklı yaşam tarzı dediği için çok uluslu yapıya dediğini bulunmalıyız. Burada iki de ticaret var. Çeşitli din ve milletlerden farklı bakış açıları veriyor. Burada da yine bir ekonomi var. Yani cevabımız 3 C seçeneği.
Selanik şehrinin hangi özelliği şehirde farklı anlayışta kişilerin olmasına etkili olduğu ileri sürülemez? Mustafa Kemal hayatının bir bölümünün geçtiği Selanik şehrinde birbirinden farklı fikir ve anlayışa sahip insanlar bulunmaktaydı. Farklı eğitim ve öğretim faaliyetlerinin bulunduğu okulların bulunması arkadaşlar. Farklı anlayışta kişilerin etkili olması bu olabilir arkadaşlar. Farklı okullar, farklı din ve milletlerde oluşan insanlar olduğu şehir. Evet arkadaşlar. Hep farklı düşüncedeki basın ve yayın organlarının evet. Ama ticari hayatın gayrimüslimler, yani bu ticari ile alakalı. Beşinci sorumuz. Mustafa Kemal'in Manastır Askeri İdadisi'nde vatan için mücadeleye girişme düşüncesinin oluşmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olduğu ileri sürülemez? Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi 2. sınıfında okuduğu esnada 1897 Osmanlı-Yunan Savaşı çıkar. Mustafa Kemal o günlerde anlatırken gençlik hayatımın en heyecanlı günlerini yaşadım. Yaşımın küçük olmasına rağmen bu savaşa katılmayı çok istemiştim demesi Manastır Askeri İdadisi'nde duyduğu heyecan ve vatan için mücadele isteğini göstermesi açısından önemlidir. İleri sürülemez demiş. Tarih öğretmeni Mehmet Tevfik Bey olabilir arkadaşlar, ileri sürebilir. Hareket ordusunun komutanı Mahmut Şevket. Arkadaşlar o zamanlar daha asker olmadığı halde Mahmut Şevket'le tanışamaz. Türkçülük üzerine eserler veren Tevfik Fikret. Evet arkadaşlar, Manastır'da bunlar olmuş. Vatan şairi olarak bilinen Namık Kemal, bu da var. Ama B seçeneği yok. Devam edelim arkadaşlar. Büyütelim sorumuzu. Verilen bilgilere bakarak Mustafa Kemal 1, 2, 3 kişilik özelliklerin hangisi ya da hangileri sahip olduğu söylenebilir. Mustafa Kemal Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde okurken annesinin istememesine rağmen hayallerine uğruna gizlice askeri rüştiye sınavlarına girmiş ve sınavı kazanmıştır. Arkadaşlar kararlıdır, idealisttir. Örgütleyiciliği burada yok arkadaşlar. 1 ve 2 B seçeneği. Birinci soru. Verilen bilgilere göre Manastır Askeri İdadisi'ndeki etkilendiği kişiler olarak ortak olarak Mustafa Kemal'in hangi açıdan fikir yapısının gelişimine etki etmiştir? Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'nde arkadaşım Naci Bey'den etkilenerek şiir ve edebiyatta ilgi göstermiştir. Tevfik Fikret, Ziya Gökalp gibi Türk milliyetçisi yazarların eserlerini okumuştur. Öğretmeni Mehmet Tevfik Bey sayesinde Türk tarihine daha fazla yönelmiştir. Arkadaşlar bu askeri ve hukuki değil, siyasi de değil ama kültürel, evet arkadaşlar cevabımız C seçeneği kültürel olacaktı.
Pardon arkadaşlar. 8. sorumuzu büyütelim. Mustafa Kemal'in 1, 2, 3 gibi çalışmalar hangisi ya da hangileri milli mücadele yıllarında halkı organize etme becerisinin gelişmesine katkı sağlamıştır? Trablusgarp'ta halkı düşmana karşı örgütlemesi, evet arkadaşlar bu olur. Sofya'daki Türklerin sorunuyla yakından ilgilenmesi, hayır arkadaşlar. Çanakkale'de düşmanın nereden çıkacağını görmesi, bu da yok arkadaşlar. Yalnız bir A seçeneği. Diğer soruya geçelim. Osmanlı Devleti Fransız. Bakın biliyorum. Harekete geçelim be. Osmanlı Devleti'nin Fransız ihtilalinden etkilenmesi hangi özelliğiyle daha ilgilidir? Osmanlı Devleti'nin son dönemlerde Fransız ihtilalinin etkisiyle yayılan milliyetçilik akımı kendini göstermeye başlamış ve özellikle Balkanlarda yaşayan Sırplar, Rumlar bağımsızlık için çeşitli isyanlar başlatmışlardır. Bu isyanları Fransa, Rusya gibi ülkeler desteklemiş ve bunun sonucunda bazı azınlıklar bağımsızlıklarını kazanmaya başlamışlardır. Arkadaşlar çok uluslu bir yapıya sahip olması, evet arkadaşlar, bu A seçeneği doğru. Ham madde ve pazar açısı arkadaşlar bu sömürgecilik. Birinci Dünya Savaşı'nın başlayacak olması, bununla alakası yok. Osmanlı Devleti'nin çeşitli ıslahatlar yaparak azınlıklara haklar vermesi. Arkadaşlar bu etkilenmesini azaltmaya çalışmasıdır. Cevabımız A seçeneğidir. Temizleyelim. Harekete geçelim. Evet.